Kuzeyin kadim topraklarında, yıldızların bile fısıltılarla anlattığı bir destan yatıyor, Ragnarok Savaşı. Bu, yalnızca tanrıların değil, tüm varoluşun kaderini belirleyecek o büyük ve kaçınılmaz sona dair bir hikaye. Mitoloji sayfalarında gizlenmiş bu epik çatışma, kozmik düzenin kırılma noktasını temsil ediyor. Ölümsüzlerin gücüyle ve kadim kaosun karanlığı arasındaki son hesaplaşma yaklaşmaktadır. Efsaneler bu son savaşın ardında yatan nedenleri ve sonuçları fısıldar, merak uyandırır. Bu anlatı, kadim söylencelerin derinliklerinden gün yüzüne çıkan bir sır perdesini aralıyor. Tanrıların ölümlülerle ve devlerle olan kadim husumetleri bu nihai çatışmanın tohumlarını ekmiştir. Şimdi o korkunç kehanetin gerçekleşme zamanı gelmişti.
Her şey, tanrıların babası Odin'in göğsündeki derin bir endişeyle başladı. Valhalla'nın görkemli salonlarında bile hissedilen bir huzursuzluk, yakında kopacak fırtınanın habercisiydi. Kadim büyücüler ve kahinler, zamanın dokusunda beliren karanlık lekeleri görmeye başlamışlardı. Özellikle Fenrir adlı kurt ve Jörmungandr adlı dev yılanın serbest kalacağı kehaneti tanrıları tedirgin ediyordu. Bu yaratıklar evrenin dengesini bozacak kadar güçlü ve yıkıcıydılar. Odin, bu kehanetin gerçekleşmesini engellemek için her yolu denemişti. Ancak kaderin çarkları geri döndürülemez bir şekilde dönüyordu. Kardeş kavgaları ve ihanetler tanrılar arasındaki birliği zayıflatıyordu. Bu zayıflık onları yaklaşan büyük felakete karşı daha savunmasız hale getiriyordu. Odin, bu kehanetin gerçekleşmesini engellemek için her yolu denemişti. Ancak kaderin çarkları geri döndürülemez bir şekilde dönüyordu.
Fenrir, zincirlerinden kurtulmak için sabırsızlanan kudretli bir kurttu. Onun dişleri dağları parçalayacak güce sahipti. Tanrılar bu canavarı kontrol altına almak için her şeyi denemiş ancak onun gücünü küçümsemişlerdi. En sonunda tanrıların en cesurlarından Tyr, Fenrir'in ağzına elini sokarak onu bir yeminiyle bağlamayı başardı. Fakat bu kahramanca fedakarlık Fenrir'in nefretiyle dolmasına neden oldu, zira elini kaybetti. Jörmungandr ise Midgard'ın, insanların dünyasının etrafını saran devasa bir deniz yılanıydı. Onun nefesi bile kasırgalar yaratabiliyordu. Bu iki korkunç yaratık Ragnarok'un habercileri olarak karanlıktan yükseliyordu. Onların serbest kalışı dünyanın sonunu getirecek olaylar zincirini başlatacaktı.
Loki, yalanların ve entrikaların tanrısı, bu kaosun merkezinde sinsi bir gülümsemeyle duruyordu. O, tanrılar arasındaki anlaşmazlıkları körükleyen ve karanlık güçlere kapı aralayan baş aktördü. Loki, kendi kurnazlığıyla tanrılara karşı bir ordu kurmayı planlıyordu. Sürgün edildiği Helheim'ın karanlık diyarlarında ölülerin ruhlarıyla ve buz devleriyle ittifaklar kurdu. Bu beklenmedik ittifaklar tanrılar için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Onun ihaneti, tanrıların birbirine olan güvenini sarsmış ve onları savunmasız bırakmıştı. Loki'nin amacı yalnızca tanrıları devirmek değil, tüm yaratılışı kendi karanlık vizyonuna göre yeniden şekillendirmekti.
Buz devleri ve ateş devleri, kadim düşmanlıklarını bir kenara bırakıp Loki'nin çağrısına kulak verdiler. Surtur liderliğindeki ateş devleri, Muspelheim'ın alevli diyarlarından çıkarak dünyaya doğru ilerliyordu. Onların gelişi gökyüzünü kızıl bir örtüyle kaplayacak ve yeryüzünü kavuracaktı. Buz diyarı Niflheim'dan gelen buz devleri ise soğukları ve buzullarıyla her şeyi dondurmaya hazırdılar. Bu iki dev gücünün bir araya gelmesi tanrıların korkulu rüyası haline gelmişti. Onların orduları tanrıların savunmasını aşmak için acımasız bir güçle ilerliyordu. Kadim nefretin ve yıkımın gücü şimdi tek bir amaç için birleşmişti.
Asgard'ın yüce duvarları yaklaşan dehşetin gölgesinde titremeye başladı. Tanrılar Odin'in önderliğinde son bir direniş için hazırlanıyordu. Thor, çekici Mjolnir'i sıkıca kavrayarak gök gürültüsünü çağırmaya hazırdı. Heimdall, gözleri keskin, gökkuşağı köprüsünü korumak için nöbet tutuyordu. Valkürler, savaş alanına düşecek kahramanları Valhalla'ya taşımak için kanatlarını açtı. Ancak bu seferki savaş daha önce hiç görülmemiş bir yıkım getirecekti. Tanrıların en güçlüleri bile bu kozmik kıyametin karşısında çaresiz kalabilirdi. Asgard'ın kaderi bu destansı mücadelenin sonuna bağlıydı.
Savaşın ilk dalgası dev ordularının Asgard'a saldırmasıyla başladı. Gökyüzü devlerin kükremeleri ve tanrıların kılıç sesleriyle yankılanıyordu. Thor, devlere karşı Mjolnir ile destansı bir mücadele veriyordu. Her çekiç darbesi şimşekleri ateşliyordu. Tyr, kahramanca savaşırken bir yandan da Fenrir'in tehdidiyle yüzleşmek zorundaydı. Surtur, alevli kılıcıyla Asgard'ın kapılarını zorluyor, her yeri ateşe veriyordu. Bu korkunç çatışma, tanrıların ve devlerin birbirine girdiği kanlı bir kaosa dönüşmüştü. Yıkım her köşede hüküm sürüyor, kadim diyarlar sarsılıyordu.
Tanrıların gücü test ediliyor, cesaretleri sınanıyordu. Heimdall, gözcülüğüyle düşmanların hareketlerini takip ediyor ve tanrıları uyarıyordu. Gökkuşağı köprüsünden geçmeye çalışan her düşman onun keskin kılıcıyla karşılaşıyordu. Ancak Loki'nin kurnazlığı onu bile alt edebilecek sinsi planlarla dolu bir zihinden geliyordu. Loki'nin kendisi de savaş alanında tanrılara karşı dövüşüyordu ama gözleri hep daha fazlasını hedefliyordu. Bu sırada Fenrir zincirlerini kırarak özgürlüğüne kavuşmuştu. Onun öfkesi her şeyi yutacak cinstendi. Kadim kehanetler Fenrir'in Odin'i yutacağını söylüyordu. Bu da savaşın en korkunç anlarından biri olacaktı. Bu tehlike tanrıların kaderini doğrudan etkiliyordu.
Odin, savaşın en yoğun anında Fenrir ile karşı karşıya geldi. Kurt, devasa gövdesi ve keskin dişleriyle Odin'e doğru atıldı. Odin, Gungnir mızrağıyla cesurca savaşsa da Fenrir'in gücü karşısında zorlanıyordu. Bu mücadele, tanrıların babasıyla kadim kötülüğün sembolü arasındaki nihai hesaplaşmaydı. Kehanetler gerçekleşmeye başlıyor, korkunç dolu anlar yaşanıyordu. Odin'in kaderi bu korkunç yaratığın pençesinde sallanıyordu. Tanrıların lideri tüm gücüyle savaşıyor ama kaçınılmaz sona doğru ilerliyordu. Bu an tüm varoluş için bir dönüm noktasıydı.
Thor, Jörmungandr ile ölümcül bir düelloya tutuştu. Deniz yılanı devasa dalgalar ve zehirli nefesiyle Thor'u kuşatıyordu. Thor, Mjolnir'i kaldırıp her seferinde kudretli darbeler indiriyordu. Ancak Jörmungandr'ın gücü de sınırsız görünüyordu. Bu iki muazzam güç arasındaki mücadele dünyanın kendisini sallıyordu. Thor, zehrin etkisine rağmen savaşmaya devam etti. Çünkü onun görevi insanlığı korumaktı. Sonunda Thor, Jörmungandr'ı öldürmeyi başardı ancak kendisi de yılanın zehrinden 9 adım uzakta yere yığıldı. Bu zafer büyük bir bedelle gelmişti.
Freyr, tanrıların en yakışıklısı dev Surtur'a karşı tek başına savaştı. Surtur'un alevli kılıcı her vuruşunda dünyayı yakıyordu. Freyr, elindeki büyülü kılıcıyla cesurca dövüşse de Surtur'un gücü karşısında çaresizdi. Kılıcını kaybettiğinde Surtur'un zaferi neredeyse kesindi. Bu trajik yenilgi tanrıların moralini derinden sarstı. Freyr'in düşüşü savaşın gidişatını değiştirecek önemli bir dönüm noktasıydı. Surtur'un ilerleyişi durdurulamaz hale gelmişti. Asgard'ın kaderi tehlikedeydi. Kadim kılıcın kaybı bir dönemin sonunu haber veriyordu.
Tayra, bir gözünü kaybederek Fenrir'e karşı gösterdiği cesaretten dolayı büyük bir saygı kazandı. Ancak bu savaşın bedeli ağırdı. Tanrıların birçokları yaralandı veya öldü. Odin, Fenrir tarafından yutuldu. Bu, tanrıların lideri için karanlık ve trajik bir sondu.
Heimdall, Loki ile ölümcül bir mücadelede karşılaştı ve ikisi de birbirini öldürdü. Savaşın şiddeti Asgard'ın surlarını bile yerle bir etti. Her yer yıkım ve ölümle doluydu. Kadim diyarlar kanla kaplanmıştı. Bu kaos varoluşun kendisini tehdit ediyordu.
Surtur, Asgard'ı tamamen ateşe verdi. Alevler gökyüzünü sardı, her şey yanan bir cehenneme dönüştü. Bu, dünyanın sonu gibi görünen bir manzara yaratıyordu. Kadim tanrıların diyarı şimdi küller ve duman içinde kayboluyordu. Surtur'un zaferi tüm varoluş için bir karanlık çağın başlangıcı gibiydi. Ancak bu yıkımın ortasında bile umut ışıkları parlıyordu. Yeni bir başlangıcın tohumları bu yıkımın içinde gizleniyordu. Ateşin temizleyici gücü yeni bir dünyanın doğuşunu müjdeliyordu.
Savaşın ardından hayatta kalan az sayıda tanrı ve insan yeni bir dünyaya adım attı. Topraklar yeniden yeşerecek, güneş yeniden doğacaktı. Baldur ve Hodr gibi ölen tanrılar Helheim'dan geri dönecek ve yeni bir barış dönemi başlayacaktı. Bu yeni çağ eski kin ve nefretlerden arınmış olacaktı. Kadim tanrıların yerini yeni nesiller alacaktı. Bu, yıkımın ardından gelen umudun ve yeniden doğuşun hikayesiydi. Ragnarok bir son olmaktan çok yeni bir başlangıcın habercisiydi.
Viyana'daki bir arkeoloji müzesinde bulunan gizemli bir yazıt, Ragnarok'un sadece bir mit olmadığını düşündürüyordu. Bu kadim metinler, savaşın zamanlaması ve katılımcıları hakkında şaşırtıcı detaylar içeriyordu. Bilim insanları bu kalıntıların efsanelerin kökenini anlamada önemli bir anahtar olabileceğini düşünüyor. Belki de tanrılar ve devler aslında kadim uygarlıkların sembolik anlatımlarıydı. Bu keşifler mitolojinin derinliklerine dair yeni sorular ortaya atıyor. Gerçekten de tüm bu hikayeler yalnızca hayal gücünün ürünü müydü? Yoksa kadim bir gerçeğin yankıları mıydı? Bu savaşın izleri yalnızca efsanelerde değil, aynı zamanda kayıp şehirlerin kalıntılarında da aranıyor. Arkeologlar, Kuzey Avrupa'nın derinliklerinde kadim savaş alanlarına işaret eden kanıtlar bulmayı umuyorlar. Belki de devasa yapılar ve gizemli semboller Ragnarok'un fiziksel yansımalarıydı. Bu araştırmalar, mitolojik anlatıların gerçek dünyayla olan bağlantısını ortaya çıkarmaya çalışıyor. Kadim uygarlıkların bıraktığı ipuçları, geçmişin sırlarını aydınlatabilir. Bu arayış, insanlığın kökenlerine ve inanç sistemlerine dair derin bir yolculuktur. Tarihin tozlu sayfaları hala sırlarla dolu.
Ragnarok sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir arınma ve yeniden doğuş döngüsüdür.
Kadim İskandinav kozmolojisinde her son yeni bir başlangıcı müjdeler. Bu döngüsel anlayış, evrenin sürekli bir değişim ve dönüşüm içinde olduğunu gösterir. Savaşın yıkımı, dünyayı daha saf ve daha iyi bir hale getirmek için bir araçtır. Bu felsefe, zor zamanlarda bile umudu canlı tutar. Mitoloji, bize her karanlık gecenin ardından aydınlık bir sabahın geleceğini hatırlatır. Bu döngüsel evren anlayışı birçok kültürde de benzer yankılar bulur. Bu destanın yankıları günümüz kültüründe hala hissediliyor. Edebiyat, sanat ve popüler kültür Ragnarok'tan ilham almaya devam ediyor. Modern hikayeler, tanrıların, devlerin ve kahramanların mücadelesini yeniden yorumluyor. Bu efsanelerin kalıcılığı, insanlığın evrensel temalarla olan bağını gösteriyor. Sevgi, nefret, kahramanlık ve fedakarlık gibi değerler her zaman ilgi çekici kalacaktır. Ragnarok, çağlar boyunca insanlığın hayal gücünü beslemeye devam ediyor. Bu kadim hikaye bugün bile bize ilham veriyor.
Ragnarok'un en derin mesajlarından biri, kaçınılmaz kader karşısındaki cesarettir. Tanrılar, sonu bilmelerine rağmen onurla savaştılar. Bu, zorluklar karşısında bile dik durmanın önemini vurgular. Mit, bize hayatın belirsizlikleri karşısında bile pes etmememiz gerektiğini öğretir. Kahramanlık, yalnızca zafer kazanmak değil, aynı zamanda onurlu bir mücadele vermektir. Bu ders her zaman geçerliliğini koruyacaktır. Kadim efsaneler bize yol gösteren ışıklar gibidir.
Kıyamet Günü'nün bu epik anlatısı sadece bir savaş hikayesi değil, aynı zamanda varoluşun doğası üzerine bir meditasyondur. Her son yeni bir başlangıcın tohumlarını taşır, her yıkım yeniden doğuşu müjdeler. Tanrıların ve devlerin mücadelesi evrenin sürekli değişen dengesini yansıtır. Bu kadim söylenceler bize evrenin büyük döngüsünü ve her şeyin birbirine bağlı olduğunu hatırlatır. Ragnarok bir son değil, bir dönüşümün ifadesidir. Efsaneler bize bu büyük kozmik dansın bir parçası olduğumuzu anlatır. Peki bu kadim savaşın bize bıraktığı en büyük ders nedir? Belki de en karanlık anlarda bile umudu kaybetmemek gerektiğidir. Ya da belki de en güçlü varlıkların bile kaçınılmaz bir sona sahip olduğudur. Mitoloji bize evrenin sırlarını ve insanlığın yerini anlamamız için bir pencere sunar. Ragnarok'un bıraktığı miras yalnızca yıkım değil, aynı zamanda yeniden doğuş ve devamlılık fikridir. Bu efsane hala çözülmeyi bekleyen derin gizemler barındırıyor. Bu destansı yolculuğumuzun sonuna gelirken akıllarda kalan soru şu: gerçekten de her şeyin bir sonu var mı, yoksa her son yeni bir başlangıcın sadece ilk adımı mı?
Ragnarok Savaşı'nın bu derin ve karmaşık anlatısı bize evrenin sürekli bir döngü içinde olduğunu fısıldıyor. Kadim söylenceler bize yalnızca geçmişin hikayelerini değil, aynı zamanda geleceğe dair ipuçlarını da sunar. Bu efsaneler insanlığın evrensel korkuları ve umutlarıyla rezonansa giriyor. Mitolojinin bu görkemli destanı hala üzerinde düşünmemiz gereken pek çok sır barındırıyor. İzlediğin için teşekkürler. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.